Geçen ay, kekemeliğime yardımcı olup olmayacağını görmek için günde bir kez 0,5 mg Risperidon almaya başladım. Bu fikri, kekemeliği azaltmak için Risperidon gibi antipsikotiklerin kullanılmasının umut verici sonuçlar verdiğini gösteren bir çalışmadan aldım. Şimdiye kadar harika gidiyor. Hayatım boyunca kekemelikle boğuşan biri olarak, şimdi 22 yaşındayım, 5 yaşımdan beri kekemeliğim var ve ister derste soru sormak ister işimi yapmak olsun, sonunda kendime daha fazla güvendiğimi hissediyorum. Ruh hali değişiklikleri gibi bazı yan etkiler oldu, bu yüzden doktorum bir SSRI, Escitalopram ekledi. Komik olan şu ki, küçük "denememi" dayandırdığım aynı çalışma, Risperidon'a kıyasla yalnızca küçük bir iyileşme gösteren bir SSRI'yı da test etmişti. Ancak ikisini bir arada ele aldığımda, her iki dünyanın da en iyisini elde ettiğimi hissediyorum. Bu kekemeliğe çare değil ama geçen ay bana çok yardımcı oldu ve umarım olmaya devam eder.